Evet arkadaşlar, şimdi doğrunun eğimini bulmaya geçtik. Buradaki tanım önemli. Tanımın altını çizerek okuyalım beraber. Bir doğrunun, bir doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açıya eğim açısı denir. Yani eğimi bulurken x ekseni ile doğrunun saatin tersi yönde yapmış olduğu açıyı bulmamız gerekir. Eğer eğim açısı dar açı ise, yani sıfır ile doksan derece arasındaysa eğimimiz pozitif. Yani tanjant alfamız pozitiftir. Eğim açısı eğer geniş açısı, açıysa doksan derece ile yüz seksen derece arasında ise eğimimiz negatif, yani tanjant alfa değeri eksidir. Ha, bunu şöyle aklımızda tutalım. Bir doğru sağa yatık ise, sağa yatık ise eğimi pozitif olmalı. Sola yatık ise, şuna D bir diyelim. Bu da D iki olsun. Sola yatık ise eğimi negatif olmak zorundadır. Sola yatık ise negatif olmak zorundadır. Buradaki bizim alfamız eğim açısı. Eğim açısı. Buradaki M bizim eğimimizi gösterir. Eğim eşittir tanjant alfadır. Peki bu tanjant alfayı nasıl buluruz? Bu tanjant alfayı şuradaki çizmiş olduğumuz koordinat düzleminde gösterelim. x bir, y bir, şöyle çiziyoruz. x iki, şuraya y ikiyi aldık. Eğim neydi? X ekseniyle yaptığı açıyı bulmamız lazım. Hemen şöyle bir paralel çiziyorum. Burası bizim alfamız. Yani x eksenini taşımış olduk. Buradaki mesafemiz nedir? y iki eksi y bir'dir. Buradaki mesafemiz nedir? x ikiden x biri çıkartarak buluruz. Yani tan alfa eşittir y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir'den eğimi buluruz. Eğer doğrumuz şu şekilde ise, Hemen şuraya alfa diyorum. Buradaki y değerine a, burası b ise tan alfa eşittir eksi a bölü b olarak yazıyoruz. Çünkü sola yatık olduğu için eksiyi unutmuyoruz. Şimdi sorumuza bakıyorum. D doğrusunun eğim açısı kaçtır diye sormuş. Eğim açısı neydi? X ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu, saatin tersi yönünde yapmış olduğu açıyı bulmam lazım. O zaman yüz kırk burası, buraya kırk kalır, yüz seksene tamamladım. Burası doksan, burası elli. Dolayısıyla bizim eğim açımız demek ki yüz otuz dereceymiş. Buraya geldim. Yine eğim açısı nedir diye sormuş. Önce x eksenine gidiyorum. Aha da x ekseni. X ekseninde doğruya saatin tersi yönünde çiziyorum. Yani bize demek ki şuradaki açı lazımmış. Burası elli, burası kırk. Dolayısıyla buradaki eğim açısı yüz kırk derece olmak zorundadır. Doğrusunun eğimi nedir diye sormuş. ikiye üç noktasından geçiyor. Hemen şuraya alfa diyeyim. Yani bizden istenen tan alfa değeri. Burada biraz uzatalım, işi öğrenelim. Şuraya teta diyelim. Alfa artı teta eşittir yüz seksen derecedir. Bize tan alfa lazım olduğu için alfa eşittir yüz seksen eksi teta'yı yazarız. Her iki tarafın tanjantını alıyorum. Her iki tarafın tanjantını aldım. yüz seksende tanjant isim değiştirmiyordu. İkinci bölgede olduğu için eşittir eksi tan teta olmak zorundadır. Evet. O zaman tan alfa, tan teta'yı bulalım şuradan. Tan teta neydi? Y bölü x. Y'si iki, iki, x'i üç. Demek ki tan alfa değerimiz eksi iki bölü üçmüş.